Bu eli alıyoruz.
Takım bana bak. Düzgün oynamazsınız.
Engelli sesi ya.
Tofi.
Bak Büşra ne nasıl oynanıyor.
Aynen. 10 vuracaksın kalacaksın değil mi? Ya da 5. <laughs>
Burak, Harbor nasıl oynanıyor öğren bak.
Aynen.
Smoke mu aldın? E ben ne alayım?
Smoke var ya. Oo ISO sattı ya.
Al al sen de al. Full smoke giriyorsun.
Al ben de bir alacağım.
İyi ya.
Smoke mu?
Sa- ne?
Ayto yok muydu lan? Ayto diyorum.
Ayto.
Neydi lan o?
<laughs> Gek
Yok lan. Neydi ya o? Unuttum onu.
Gekko demiyor musun?
Gecko Gecko.
Ayto.
Aynen.
Yukarıyı sarstım.
Vallahi çok güzel smoke attım.
Ya vallahi deme bari.
Girin gir gir.
Oha ne güzel şey attın lan.
Ben girmem buradan. Burada bir yerde şey var.
Gir gir çok güzel attım gir.
Ya oğlum yeter, her yerde bir şey var.
Baba ya.
O nerede? Ya vuramadım.
Gördün mü hareketi?
Kim öldü ama.
Helal.
Bak Ceyda'ya ki kazandı.
Mükemmel arkadaşlar.
Ne olacak?
Yeah. Takım oyunu.
Yalnız ben bu çarın smoke'larını çok seviyorum.
Çekiyoruz mu?
Fena girdireceğim sizi. Bak şimdi A'ya çok güzel. Bak bomba kimde?
Sen de.
Bende.
Bak bitten adam vuruyorum.
Bak
Bak izle.
Nereyi sarsayım?
beni koruyun yeter. Bombayı kurup geleceğim tamam mı? Bu tarafta dur.
Bak gözünden yiyorum. Buradan çıkınca sağda.
<laughs> Ya. Ya ben buradaydım.
Harbor aşırı zevkli ya duvarı.
Ya Niko
Sıkamadım zaten.
Brimstone gözüme görünmese iyi olur.
adam vur.
Sus.
Görüyor musun nasıl oynuyor Niko?
Vuramıyorum.
Niko diyorum ne o? <laughs> Niko ne ama?
<laughs>
Aferin.
Sokuyorum mekana gelin gelin.
<laughs> Gelmiyor.
Ah ok. Ben girmem buraya ya.
Ha,
Girmeyesek mi ya?
girmeyin ya. Girmeyin kaç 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 kaç.
Girme ya.
Aşkım kaç ses yap.
Al ses yap. Nereye gitsek? Ama.
Ne bileyim karar verin, ben City'de oluyorum.
A git A.
Tamam.
Olabilir. Tamam.
B'de kalabalık. Tamam.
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 Temiz burada. Ha.
Arkamı kollayın. Tamam.
Hayır.
<laughs>
Ah short düşmedi.
Ede.
Ay sarsılmış mı?
Çattı işte.
Tamam. Cypher A oyuncusu. İkisi de B oyuncusu. Şeyda öldü.
Ede.
Öldü mü?
E.
Kapıyı kapatıyorum.
Leyla niye ses alıyor?
Bir tane yukarı var. İkisi de yukarı.
Bana ne?
Kapalı.
Bak. Bomba çıkma.
Değil.
Bomba çek.
Tamam.
Ama evet engelliyormuş.
Değil sorun duvarı engelliyor.
Hayır.
İsa öldü.
Bir düşman kaldı.
Öldü biri.
Şurada bombanın orada adam.
Anam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anam.
Bravo.
Hayır.
Burak
Yes. Tamam.
Büşra'nın ölmesini beklemediğim bir şey bilmiyorum.
Yenge.
Burak.
Yalan.
Baitledi beni ya.
Hayır.
Burak.
Hayır.
Evet.
Tamam ya silah alsın.
Bombayı kurabilirsin. Buraya.
Nereye?
Aa öldü. <laughs> Mal.
Biri daha öldü.
Şu kapıyı kapatsak. Helal.
Mid var. Cypher mid'de.
Olabilir.
Tekrar ediyorum Cypher
Tamam bir
Psycho mu?
mid.
dakika dur sus.
Psycho kim ya?
Bir düşman kaldı.
Sus diye bağırıyor.
Sağ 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 sağ.
<laughs> Ya bunu.
Sağ diyorum.
Ya yerim bilsen ne olur Cypher ya.
Sağda sağda.
Ben de seni biliyorum Cypher. Vallahi.
Ben önce birilerini sarsıp kör etmişim.
Bak operatör tek. Bak izle. Ben mid'den bak bak nasıl vuruyorum.
Burak.
Vuramadı. <laughs>
<laughs>
Burak.
Mid operatör.
Bak Ceyda var, bir şey diyemiyorum, sen anladın. <laughs>
Tamam.
Sana güvenerek bir de bıçakla koştum.
Ne yapayım oğlum bu kadar hızlı öleceğimi.
Operatörle vuramadı bir de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ne oluyor?
<laughs>
Oha.
Yalandan vurdu.
Mid var iki tane.
Operatörü aldı kesin.
Nice. Biri şuradaydı.
Bir daha var mıydı?
Duydun. Geli.
Allah belanı.
Ultim var
Şöyle.
Kaç kaç ultim var ama mermin yok, mermin yok.
ultim.
Rush rush rush.
Ne oldu?
Spike da sen de istiyorsan Spike'a da oynayabilirsin.
Bir düşman kaldı.
Spike'a da oynayabilirsin.
Operatör operatör.
Spike'a da oynayabilirsin.
Evet biliyorum.
Arkan gelebilir, dikkat et.
Tamam.
Tamam deyip main'e bu kurman <laughs> yukarıdan geliyor.
<laughs>
Kör hadi.
Böyle sen Breach main misin ya? Nasıl?
E tabi.
Öden.
Bak sus.
Üste.
Atladı mı?
Hayır.
Ay beni gördü.
Gördü. Sen de onu gördün. Bekle, atlamasını bekle.
Zaten silahlarını değiştiriyorsun. Info verdin adama.
Ya bir dur.
Bekle bekle. Atladım. Solunda.
Ya
Bravo.
Evet.
klasikle koşulur mu üstüme ya?
Operatör al, operatör al, operatör.
Operatör operatör öp öp. Ha tamam.
Tamam aldım sanki. <laughs>
Benim de o. Teşekkürler.
Al ortaya at.
Hayır. Tamam ben short'tan gidiyorum, beni koru.
Çöktüm. Gel.
Koşuyorum ha.
Ama bu yağmacı değil lan. Bununla uğraşmayın.
Ya Allah'ıma işte hadi.
Ne skin farkı var değil mi? Allah Allah. Ve kesin ölecekler.
<laughs> Bak bak bu da ölmemek operatör olmak.
Aşkım silah. Ha.
Aldım aldım.
Geçti. Bak öldüm mü ben? <laughs> Bak gel.
Lan, lan ısırdı beni.
Sumak attı. Haksızlık kabul etmiyorum.
Aa gelmiş.
Lan.
Öldürdüm.
Ya.
Öden.
Biri burada biri yukarıda.
Dur dur.
Bir düşman kaldı.
Arkandaysa sonuncu. Bravo.
Helal.
Ne yapıyorsun? <laughs>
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 Ya ben operatörle vuracağım ya. Param yetmiyor.
Yeter. Ölmekten sıkıldım. <laughs>
Ya operatörleri boş verin ya. Gelin B'ye gidin.
Operatör almadım ya.
Sarstım.
Burak yakın var.
Lan ne oluyor?
Allah.
Evet. Onları
Ya itme itme dur.
<laughs>
Ah Reyna ölmedi ama az canı.
<clears throat>
Aa bu ne? Lan Reyna aşağıymış ya.
İçeri mi girmiş galiba?
Solda solda. Şerefsiz Reyna ya.
Ya.
Smoke'tan girdi yüksek ihtimal.
Tam solunda. Tam solunda. Bir daha var, bir daha. Geliyor. Enti.
NT.
Sıkıntı yok, yemek yiyor.
İnşallah karışık kebap mı yiyor ne yiyor 2,5 saattir. <laughs> Benim ultilerim niye vurmuyor? 69 vurmuş bu sefer de. Bunun ultilerine şey mi geldi ya?
İzle ve öğren.
Doğru atamıyorsundur.
Ben yine öldüm ya.
Duvar atıyorsunuz mu?
Kapıyı kapamış.
Ya nasıl?
Öldü. Bir daha var.
Burak yeter artık ya.
Ya kanka ya koşarak öldürdü ya.
Lan nereden vuruyor?
Heaven boş.
Biri var, biri var.
Ya burada.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Hayır ya ben Heaven'daydım.
Lan tam solumda da biri varmış.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl satayım?
Spike A'da düştü.
Kardeşim arkana baksana. Aa!
Abi biri var, biri var.
Gördü.
Allah seni kahretmesin ya.
Bakmış.
<laughs>
<laughs> Yakın sandım uzakmış.
Adam seni görmemiş.
Evet beni görmemiş mal. Ben de gördü üstüme geliyor sandım.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
<laughs> Ben yine öldüm, param yok.
Ben param yok.
Aferin. Ya arkadaşlar bir yere girsek gireceğiz de. Entry'ler alo.
Tamam ya gel ya.
Ya ben sokuyorum zaten.
Gel ya B gel ya.
Alo. Site'e
Giriyoruz da iki kişi.
Hadi hadi hadi.
girmiyorsunuz ki.
Hayır side'a giriyoruz da entry'lerimiz olmadığı için üç kişi kalıyor side'da.
Hayır ya. Valla biz Efe'yle oynuyoruz, satıyorsunuz.
Bir şey diyeceğim. Diğer entry'niz operatör alıp arkada bekleyip ölüyor herhalde.
Hadi oradan ya. <laughs>
<laughs> Ben ne yapayım?
E sen ne yapıyorsun?
Hızlı hızlı.
Operatörle tuttuğu yere giriyorum.
Dur dur.
Lan beni de aldı, kaç tane koymuş buraya?
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Ya yeter ne olur bir şey özellik atmayın.
Kur kur. Kur.
Oğlum bu site'da durmuyor.
Ay bendeymiş.
Evet sen de kur değil mi?
Pardon pardon özür dilerim. Biri yakın, biri yakın geldi.
Ceyda ultim var.
Bura.
Haberin olsun.
Ya onu avradınız.
Ayakta kalan son oyuncu.
Site girdi. Reyna site'da.
Aşağımda. Arkandan geliyor.
AK.
Arkandan geliyor. Arkandan geliyor. <laughs>
Enti enti.
Şimdi bana laf edenler. Ben site girdim. Spike'ı koydurttum. Adam vurdum. Daha ne yapayım?
Sonuna kadar savaşın. Ne
Ya
Ben ne
olursa olsun.
tamam.
yapayım?
Aferin işte ama sonra öldük yani yapacak bir şey yok.
Diğeri de tuzağa takıldı tek yedi.
<laughs>
<laughs>
Bırakma.
Geliyor bak.
<laughs>
Aa bak burada.
Ya A'ya çok daha rahat gireriz B'den ya.
Tamam aya gidelim.
Aynen.
Hızlı hızlı.
Abi 128'e de kafayı yiyeceğim.
Allah öldüm.
Ne oluyor ne oluyor?
Kaçamadım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu kim amına koyayım?
Spike A'da düştü.
Tamam çok yüz verdik hadi.
Hadi toparlayalım.
Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama
Ciddi olalım.
Orospu çocuğu.
Ağlama hadi gel.
Vandal'la 128 vuruyor.
Bomba kimdi lan?
Önümü göremiyorum. Her yer smoke.
Buraya dikkat. Lan bu ne? Geldi geldi.
Ya bu ne amına ya of.
Arkadan geldi. Nereden geldi bu ya?
Bir düşman kaldı.
Oy.
Helal. Oha ya.
Oha.
Ace mi attın?
Ay.
Bre.
Ciddiye alınca böyle oluyor işte.
<laughs> Aşkım sumo birazcık da soldan mı atsın acaba?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bu son verimli.
Adam oradan geçiyor mu?
Panthers'e böyle daha iyi değil mi?
Anlamadım ben.
Arkadaşlar o zaman mid'den A yapıyoruz.
Mid'den ama.
Ağlama.
Tamam. Ben bakıyorum geri.
Ya Fiko açıklık var bu arada.
Short var, short var, short var, short var, short var, short var.
Şurada operatör var.
Bomba.
Bomba attım, sakin ol.
Ay pardon pardon ya.
Odun çekmiş. Mid. Cypher.
Sağ var bir tane. Oyna.
Şurada.
Spike ortada düştü.
Şurada canı az.
Ultim hazır.
Aa, Spike bitti.
Bomba.
Aa Spike mid'de kalmış.
Dur beni bekleyin, ultim var, önden ben gideyim.
Şey var orada. Odinli var.
Bir düşman kaldı.
Helal. Aa harbi AFK'ymış.
Gördün mü Ace aldım.
Ulan.
Yusra. Keskan.
Enteresan bir zahmet al yani.
Hadi ya Allah. Niye oldu kaç kere Ace aldın? Hiç.
<laughs> Yo ben çok ace attım ki.
Aynen aynen.
Aşkım A'yı bıraktım, arkana dikkat et. Arkana dikkat et.
Evet. <laughs> Tam iyi ki demişim bu arada.
İyi ki demişim ya.
Bir düşman kaldı.
Aha vuramıyorum.
Geldim geldim.
Vurdum vurdum.
Tertemiz.
Aşkım ben olmasam ölüyordum lan ben de.
Harbi ya. <laughs> İyi ki dedin bu arada. Ama bana gelmiyordu. Size doğru geliyordu. Tam zamana denk geldi yani.
Hala buradalar.
<clears throat> Burak mide dikkat et de.
Spike da bizde. Salak kendi çıkışlarını molly attı.
Mid var sanki bir tane ses duydum.
Ben
Evet.
Öldü.
gördüm.
Evet.
Helal.
Bravo.
Silah silah yok mu?
Silah yok. Zaten tabanca.
Silah silah yok mu?
Bak bununla tek atıyorum.
Dolduruyorum.
Şerif var ha, istiyorsan verebilirim.
Yok ya. Ghost iyi.
Yardımcı olma ya.
<laughs> Sen bana düşmansın zaten. Sus.
Aa,
Ha, bu tarafta mıymış? Anlamadım. Garip.
operatör çekiyor mu yok?
Hayır.
Tamam.
<laughs>
Bak o short'tan A gittiler bence.
Sus lan oynayacaklar. Sus sus sus.
Bir düşman kaldı.
Nice. A gitti, A gitti.
A'da A'da. Kuruyor.
Abimi kırdınız.
Aşkım öyle bir duvar atacağım ki akıl oyunu yapacağız.
Spike yerleştirildi.
Dur dur.
Tamam.
Nereye kurmuş olabilir? Klasik yerine mi?
Bilmiyorum ki.
Şurada bir yerde.
Açık açık.
Şurada.
Öldü.
Bravo.
Uy.
Yani neredeydi o?
İhtiyaç yok. İhtiyaç.
Burada.
Koruyorum seni. Çöz.
<laughs> Kuru. Teşekkür ederim.
Takımın parasını böyle boş harcıyor.
O nasıl burun lan öyle las?
Lan bunun skin yok ya.
Burak seninki de.
Son sayı. Aa, bitiyor mu?
<laughs> Neyse tamam hadi şaka şey yapmayayım.
Son
Şaka şaka şaka.
Memleketime dalga geçiyor.
Yok ya <laughs> dalga geçmedim.
Ne var burnumuzda? Tamam.
Tamam tamam bir şey demedim ya. Üzülme hadi.
Biz de onu diyoruz.
Bayağı kendimizde <laughs> mesela grip olduğum zaman çok rahat.
Çok şey var burnunda.
<laughs> Ya of.
Canlar az.
Bana niye smoke attınız?
Ceyda.
Ben operatördüm. Beni niye sevmiyorsunuz?
Cypher Love.
<laughs> Aha. Vuruyorum seni. Oy.
Savunucular kazandı.
Yavaş çekim.
Bir şey diyeceğim.
He.
Şimdi bu plat adamdan gümüş şey bronzlar nasıl daha çok vurmuş olabilir ki? Bir de adam laf ediyor yani.
Ya onlar 5 kişi giriyor. Bir Konyalı Radiant mı? Bunu engelleyebiliyor muyum rapor?